Güneşli bir günde çiçeklerin üzerinde neşeyle dolaşan sevimli bir arı varmış. Adı Bambi'ydi. Bambi polen toplamayı, çiçeklerin tatlı nektarlarını içmeyi ve diğer arı arkadaşlarıyla oynamayı çok severdi. Her gün kanatlarını çırparak gökyüzünde süzülür, rengarenk çiçeklerin arasında adeta bir dansçı gibi gezinirdi. Onun için hayat bal tadında, çiçek kokusundaydı. Ancak bir öğleden sonra Bambi en sevdiği papatyanın üzerinde dinlenirken gökyüzünde bir tuhaflık sezdi. Güneşin parlak ışığı yavaş yavaş kayboluyor, yerini gri ve kasvetli bulutlar alıyordu. Rüzgar sanki bir sır fısıldıyormuş gibi uğuldamaya başladı. Yapraklar hışırdadı, çiçekler hafifçe sallandı. Bambi, "Aman ne oluyor böyle?" diye mırıldandı endişeyle. Kanatlarını sıkıca kapattı, neler olup bittiğini anlamaya çalışıyordu. Gökyüzü gitgide kararıyor, sanki dev bir el güneşi saklıyordu. Etrafındaki diğer arılar panik içinde vızıldamaya başlamıştı bile. "Yağmur geliyor, çabuk kovana dönelim," diye bağırıyordu biri. Diğeri, "Fırtına kopacak, acele etmeliyiz," diye ekliyordu. Kısa sürede yüzlerce arı vızıldayarak güvenli kovanlarına doğru uçuşa geçti. Bambi ise merakına yenik düşmüştü. Herkes kaçışırken o olduğu yerde kalıp gökyüzüne bakmaya devam etti. İşte tam o sırada ilk damla düştü. Bambi'nin minik burnunun ucuna konan serin bir damla. Ardından bir tane daha, sonra bir tane daha. Yağmur damlaları sanki gökyüzünden dökülen minik gözyaşları gibiydi. Bambi yukarıya bakıp içinden geçirdi. Gökyüzü neden böyle ağlıyor? Onu üzen ne olabilir ki? Bu düşünce küçük kalbini biraz sızlatmıştı. Yağmur hızlandıkça damlaların çıkardığı sesler de artıyordu. Pıt, pıt, pıt. Bambi, yağmurdan korunmak için hemen yakınındaki büyük, yaşlı bir çınar ağacının geniş yapraklarından birinin altına sığındı. Tam o sırada sanki düşüncelerini duymuş gibi kalın ve bilge bir ses duydu. "Yağmur ağlamaz, küçük arı." Bambi şaşkınlıkla etrafına bakındı. Ses, sığındığı yaşlı çınar ağacından geliyordu. Ağacın dalları rüzgarda yavaşça sallanırken sanki ona gülümsüyordu. Yaşlı ağaç bilgece konuşmaya devam etti. O ağlamak yerine dünyayı canlandırır, toprağa hayat verir, çiçekleri besler, nehirleri doldurur. Bak ve gör, küçük dostum. Bambi ağacın sözleriyle cesaretlenerek yaprağın altından dikkatlice dışarı baktı. Gördükleri onu gerçekten büyülemişti. Yağmur damlaları sanki sihirli notalarmış gibi her yere dokunuyordu. Kuru toprağın üzerine düştüklerinde topraktan mis gibi bir koku yükseliyordu. Bu hayatın kokusuydu. Susamış çiçekler yapraklarını gökyüzüne doğru açmış, sanki her damlayı şükranla karşılıyordu. Papatyaların beyaz yapraklarındaki su damlaları elmas gibi parlıyordu. Ağaçların yaprakları yağmurla yıkanınca daha canlı, daha parlak bir yeşile bürünmüştü. Damlalar yapraklara vurduğunda tıp tıp, toprağa düştüğünde pıt pıt, küçük su birikintilerine indiğinde ise plop plop diye sesler çıkarıyordu.
Bu sesler bir araya geldiğinde sanki doğa muhteşem bir orkestra kurmuş gibiydi. Her bir damla bu müziğin bir notasıydı. Bambi daha önce hiç duymadığı bu melodiyi dinlerken hayranlıkla gülümsedi. Yağmurun aslında bir hüzün değil, bir neşe şarkısı olduğunu anlamaya başlamıştı. Yağmur damlaları yaprakların üzerinden kayarak aşağıya süzülüyor. Adeta birbirleriyle dans ediyorlardı. Bu görüntü Bambi'ye o kadar neşeli geldi ki o da bu dansa katılmak istedi. Korkusunu ve endişesini bir kenara bıraktı. Yaprağın altından çıktı ve minik kanatlarını açtı. Yağmur damlaları kanatlarına değdikçe serinliyor, kendini hiç olmadığı kadar canlı hissediyordu. Küçük kanatlarını çırparak havada asılı kaldı ve yağmur damlalarının ritmine kendini bıraktı. Sağa döndü, sola döndü, minik adımlarla dans eder gibi süzüldü. Yağmur damlalarıyla birlikte o da doğanın bu muhteşem şarkısına eşlik ediyordu. Artık yağmurdan korkmuyordu. Aksine yağmurun getirdiği bu yenilenmeyi ve coşkuyu seviyordu. Güneş tekrar bulutların arasından yüzünü gösterip gökyüzünde rengarenk bir gökkuşağı belirdiğinde Bambi yorgun ama mutlu bir şekilde bir çiçeğin üzerine kondu. Her yer pırıl pırıl parlıyor. Hava tertemiz kokuyordu. Etrafındaki dünya yağmur sayesinde adeta yeniden doğmuştu. O günden sonra Bambi gökyüzü karardığında diğer arılar gibi hemen kovana sığınmadı. Bazen bir yaprağın altında durup yağmurun şarkısını dinledi. Bazen de kanatlarını açıp damlalarla birlikte dans etti. Çünkü artık biliyordu ki yağmur gökyüzünün ağlaması değil, doğanın tüm canlılara gönderdiği sevgi dolu bir şarkıydı. Ve unutmayın, her fırtına sonunda ardında mutlaka bir güzellik, bir gökkuşağı bırakır. Bu güzel hikayemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni masallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.